British ve Scottish kedilerde tırnak kesimi, davranış mı, sağlık sorunu mu? British Shorthair ve Scottish Fold kedilerinizde tırnaklarını kestirirken zorlanıyor musunuz? Bu durum sanıldığının aksine basit bir davranış sorunu olmayabilir. Bu özel ırkların genetik yatkınlıklarından dolayı osteokondrodisplazya adı verilen bir eklem ve kıkırdak hastalığına sahip olma riskleri bulunur. Bu hastalık özellikle patilerdeki eklemlerde ağrı ve sertliğe neden olabilir. Kediniz tırnak kesimi sırasında normalden daha fazla direniyor, huzursuzlanıyor veya patilerini çekiyorsa bu bir ağrı belirtisi olabilir. Tırnak kesimi sırasındaki bu hareket aslında bir protesto değil, bir acı tepkisi olabilir. Bu nedenle kedinizin bu davranışını gözlemlediğinizde en kısa sürede bir veteriner hekime danışmanız büyük önem taşır. Veterineriniz kedinizin patilerini detaylıca muayene ederek altta yatan bir sağlık sorunu olup olmadığını belirleyecektir. Unutmayın, kedinizin sağlığı her şeyden önce gelir. Bu tür belirtiler karşısında profesyonel yardım almak, onun yaşam kalitesini artıracaktır.